Test 66 soru 8'i çözüyoruz arkadaşlar. ABC üçgeninde ABC açısı 30, BCD açısı 45 derece. AD ile BC birbirine eşit olduğuna göre demiş, BAC açısı kaç derecedir diyor. Şimdi arkadaşlar burada şuradaki açı iki iç açının toplamı bir dış açı eşit olacağı için buradaki açı ne olacaktır? 75 derece olacaktır. Bakın şöyle belirtelim. 75 derece. Şimdi CD ile ikizkenar olacak şekilde şöyle bir CE doğrusu alsak. Yani burası ne olsun? 75 derece. Dolayısıyla buradaki açı ne olacak arkadaşlar? 30 derece. Bakın 30, 75, burası 75 olduğu için BE ile BC ikizkenar geldi. O zaman şöyle devam edebiliriz. Şimdi buraya A desek burası da A. İkizkenar üçgen olduğu için. <clears throat> Buraya B desek, buraya C desek arkadaşlar. Bakın burası ne oldu? B artı C 75 olduğu için burası ne olacak? B artı C. Aynı zamanda AD BC eşittir. Burası B artı C ise burası ne geldi arkadaşlar? C. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar şu açı 105 derece. Bakın şu açı da 105 derece. A'ya C kollar, A'ya C. Yani eş üçgenler. Dolayısıyla 105'in karşısı 105'in karşısı ne olacak? Eşit olacak. B artı C. Dolayısıyla ACB üçgeni ikizkenar üçgen olacağı için arkadaşlar alfa açısı 30 derece gelecektir. Doğru cevabımız C şıkkıdır.